Selam, merhabalar, ben geldim. Ee, bugün sizlere harika ötesi bir maske tarifi vereceğim ve yapacağım. Ee, bunun ne işe yaradığını söyleyeyim. Göz etrafı, göz altı, yanaklardaki sarkmalar, gıdıya kadar her tarafı toparlıyor. Gözaltı kırışıklıkları, kazayakları, kaşın arası, alın, yani komple harika ötesi bir maske ve çok basit bir maske. Hep diyorum ya, hepimiz her şeyi biliyoruz ama yapmıyoruz diye. O yüzden hemen başlayacağım. Şimdi iki malzemeye ihtiyacımız var kullanacağımız ama onun haricinde sıcak su ve e, havluya ihtiyacımız olacak. Şimdi başlıyoruz. Bir tane yaş mayaya, bir paket şöyle yaş mayaya ihtiyacımız var. Yaş mayamızı koyduk. Plastik bir metal olmayan kaşıkla eziyoruz. Şimdi mayanın içinde biliyorsunuz B vitamini var. Ben her zaman söylüyorum. Kırışıklık için en iyi maske tariflerinde yani mayadır ve yumurta akıdır biliyorsunuz. Yani artı e, kili de çok severim. Kilin ekstra özelliği, tamam şu anda kil yapmıyoruz ama hani hem anlatayım bilginiz olsun. E, kilde de bütün ciltteki mikrobu der, mikrobu dermişim. <laughs> Tozu, kiri hepsini çekiyor. İnanılmaz arındırıyor, arındırıyor ve temizliyor. Onu da yapacağım. Şimdi biz dönelim bize. Değil mi? Bu hale getirdik. Şimdi kontrollü bir şekilde sütü koyacağız. Tamam mı? Sütün miktarını kontrollü bir şekilde koyacağımız için bir tatlı kaşığı koyun. Yani ben şunu şuradan alabilir miyim? Takır takır ses geliyor. Sinir oldum. Heh. Akışkan bir kıvam elde etmeyeceğiz. Tamam mı? O yüzden kontrollü koymanızı istiyorum.
Baktınız ki ayar ayarı gitti, sütü fazla koydunuz. Hemen şöyle akıtıp, yani şöyle akıtıp fazlasını almanızı istiyorum, tamam mı? Çok fazla sulu olmaması lazım. Macun kıvamında olacak. O yüzden bir paket yaş mayayı koyduktan sonra önce bir tatlı kaşığı sütü ilave edin. Arkasından birazcık daha ilave edin. Yani dökmeyin sakın. Böyle bardağı alıp boşaltmayın, tamam mı? Mesela bakın, şu anda bir gıdım bana fazla geldi. Hemen boşaltmak istiyorum. Ben bunu kendime yapmayacağım bugün. Çünkü ben, e, her gün video hazırladığım için çoğunu da kendime yapıyorum. Ara sıra cildin dinlenmesi gerekiyor. Kendi yağıyla cildin beslenmesi gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Her gün maske yapmayın. Bu çok önemli. Ve tırtık tırtık kalmaması için şöyle iyicene karıştırmanızı istiyorum. Ben bunu şu anda elime uygulayacağım size göstermek için. Sonra çok ufak bir uygulaması daha var çünkü o çok önemli. İyicene karıştırayım da. Kıvam bu şekilde olacak. Yani akışkanlığı macun kıvamında, tamam mı? Sakın sulu yapmayın. Hemen dökün sulanmış olan tarafı. Şimdi ben bunu süreceğim. Temizlediğiniz, yıkadığınız ve kuruladığınız cildinize, yalnız şu mayanın da kötü kokusu, bir de yumurtanın kokusu, Allah affetsin. Sonuçta evde çok uygun maliyetlerle kendimize bakıyoruz. Önemli olan bu. Şimdi bunu sürdükten sonra ben bu arada size anlatırken bunun da kurumasını istiyorum. Hı. Şu elimi de bir sileyim. Şimdi bir, bir paket yaş mayayı koyduktan sonra yine söylüyorum, kontrollü bir tatlı kaşığı, bu zaten komple yüzünüze bir paket anca yetecek, tamam mı? Bütün paketi kullanmanızı istiyorum ve de, e, bu şekilde yoğunluk oluşmasını istiyorum. Sulu kesinlikle yapmayın çünkü zaten akacak. Bu maske yaptıktan sonra da zaten uzanmanızı istiyorum. Yatacaksınız ve kesinlikle mimik hareketi yapmanızı istemiyorum. Çok kuvvetli bir maske bu. Sürdükten sonra bu, e, kuruyacak ya. Bu sırada ben bunu özellikle, e, sürdüm elime.
Birazcık çektikten sonra zaten ne yapılacağını da söyleyeceğim. Maskeyi, e, kıvamını çok tekrardan söylüyorum. Bu şekilde yapacaksınız, tamam mı? Sütü kaçırmayın fazla. Bir pakete bir tatlı e, kaşığından, şimdi benim kaşık birazcık daha büyük ama iki tatlı kaşığı size e, yetecektir. Fazla olursa akıtın suyunu, iyicene karıştırın ve beklemeden kuru cildinize sürün. Göz altlarındaki o çizgiler, kaz ayakları komple, tamam mı? Uyguluyorsunuz. Maksimum zaten yirmi dakika bekleme süresi. Tüm ciltler için uygundur. Zaten bu karışıklık için. Sarkmaları toparlıyor, göz altındaki kırışıklıkları toparlıyor. E, en fazla yirmi dakika kuruyor zaten, gerilmeye başlıyor cildiniz. Aşırı bir gerilme olacak. Gerilme olduktan sonra yani bunun kuruduğunu farz edelim mi? Farz edelim. Şimdi normalde e, sizin yapmanız gereken bir tane havluyu alacaksınız, tamam mı? Yüzünüze uygun el yüz havlunuz vardır. Alıp e, cildinize, yani bu maske kuruyup yıkama aşamasına gelince şimdi söylediğimi yapacaksınız. Ilık suyla havluyu ıslatıyorsunuz. Yani sıcağa yakın suyla. Sonra ıslanmış ılık olan havluyu ıslattığınız bu sürdüğümüz maskenin üzerine kapatıyoruz yüzümüze komple, tamam mı? Yüzünüze kapatacaksınız ve iki üç dakikada öyle bekleyeceksiniz. Şimdi aniden su tutarsanız reaksiyona karşı e, çok kuruyor, çekiyor ya maske. Ha, cildinizde bir reaksiyon olmaması açısından nemli, ılık sulu bir e, havluyla kapatıp hafif hafif tampon yapa yapa havluyla birlikte maskeyi almaya çalışın, tamam mı? Yani kurumuş maskeyi yıkamadan havluyla nemlendirip ıslatıp alma amacımız. Cildinize zarar vermemesi açısından. Ben size şöyle yapayım mı? Ben şimdi havlu, havlumu da pisletmek istemiyorum. Şöyle yapacağım size. Bu maskeyi ilk defa yapacak olanlar zaten hayran kalacak. Bakın kurumaya başladı. Bunu cildimizi kuruduğum, kuruduğunu düşünelim. Havluyu da böyle kapatacağız, tamam mı? Nemli bir şekilde. Böyle birkaç dakika bekleyin. Tamam mı? Bekledikten sonra zaten şöyle çeke çeke böyle, tamam mı? Alın. Ben de bu arada elimde temizlemiş oldum.
Ay, elimin rengi açıldı. Yemin ediyorum ben bayılıyorum şu maskelere. Yani hemen etki ediyor çünkü benimkiler e, bomba maske. Sonuç odaklı. Ve bu maskeyi haftada iki kere yapabilirsiniz, tamam mı? Bu e, havluyla yüzünüzü ıslatıp bekletip ondan sonra hafifçe silip çıkarttıktan sonra buz gibi suyla yıkamanızı istiyorum. Buz gibi suyla yıkanacak, tamam mı? Sonra da cildiniz kuruysa e, çok e, bolca krem sürmeyin. Yani cildinizi yeteri kadar maskeden sonra böyle çok kuruyor ya cildimiz. Benim çok kuru olduğu için hemen böyle e, sürmek isterler. Çok sürmeyin. Yeteri kadar bir nemlendirin. Bırakın. Haftada da iki kere yapabilirsiniz. Yine söylüyorum. Dekolte bölgesinden yukarıya komple kaz ayakları, göz altları, tekrardan söylüyorum. Hani bir daha soru sormamak adına açtığınız videoyu izlediniz. Başından sonuna kadar gereken her şeyin bilgisini veriyorum size. Başka kanallarda da videolarım var. Onlarda sürem yetmediği için bazen anlatamıyorum ama burada göz altına da kaz ayaklarına da bolca, zaten bu bütün yüzünüze bolca yetecek, tamam mı? Komple hiç boşluk bırakmadan aşağıdan yukarıya doğru sürüyorsunuz, tamam mı? Hiçbir zaman maskeyi sağdan sola, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı değil. Maskeler aşağıdan, çeneden yani gıdıktan yukarıya yukarıya sürülür, tamam mı? Bunu da unutmayın. Göz altınıza tampon yapa yapa sürün ve e, uzanın. yirmi dakikada hiç konuşmayın. Mimik hareketleri de yapmanızı istemiyorum. Benden e, bugünlük bu kadar. Instagram adresim küçük harflerle masal kırk altı otuz sekiz. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz e, beğen butonunu tıklarsanız çok sevinirim. Eğer e, e, benim paylaştığım videoları hemen size gelmesini istiyorsanız oradaki zile de tıklayabilir. Siz de benim yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.